Şimdi müşterilerimiz eti alırken şuna dikkat etsin. Eti keserek kasap yanında kessin, makineye makineye böyle atsın, o şekilde atsınlar. Hazır kıymalı almasınlar. Hazır kıymanın içinde ne olduğu meçhul olur.
Aynen öyle.
Ben otuz beş senedir yapıyorum bu işi. Bizim hep ecdat, hep kasap. Bir de bizim kalitemiz bozulmadı yani. Birinci sınıf kasabık biz. Ben Kayserliyim. Germir köyünden. Adım Mehmet. kırk beş yaşındayım. Üçüncü kuşak. altmış yıldır bu işi yapmaktayız. Et elli sekiz liradan altmış üç liraya çıktı. altmış beş liraya kesiliyor şu anki kesim. E, tabii ister istemez etkiledi. Etlere zam geliyor. Müşteri potansiyelimiz azalıyor. E, efendime söyleyeyim. E, elektrik paramız yükseldi. E, buradan çiftlikten gidiş geliş her hafta iki yüz elli milyonluk mazot alıyorduk. beş yüz milyon liraya çıktı. Bunlar ister istemez müşteriye yansımak zorunda. Üretimin e, olmadığından, üretimin az olduğundan fiyat yükselişi ondan oluyor. Bir de yem fiyatları çok yüksek. Dolar çıkıyor, dolar düşüyor. Dolar çıkıyorken yem fiyatları yükseliyor. Dolar düşüyor, yem fiyatı düşmüyor. Dolar çıktı, mazot yükseldi. Mazot geri düşmüyor. Mazot bugün on beş bin lira. Allah yardım eyleye. Elektrik yüzde yüz zam, su yüzde yüz zam, doğalgaz yüzde yüz zam. Bu memleket, bu milletin hali ne olacak? Allah yardım eyle. Kimsenin düşündüğü yok. Güncel fiyat yetmiş beşten başlıyor. seksen milyon, seksen beş milyon, sırt eti yüz yüz on milyon, kuzu pirzola yüz otuz milyon lira. Kuzu fiyatları da arttı biraz. Yani fiyatlar yüksek. Olan, imkanı olan mecburiyet alıp yiyor. Olmayan da Allah yardımcısı olsun. Azaldı talep. Aza, talep azalmaz olur mu? Ama şu doların, euronun yüksellik zamanı parası olan bozduran, parayı bozduran, altını bozduran geldi aldı aldı gitti. Ama şimdi o da durdu.
Kış işi sakin olur. Allah herkese sabır versin. E, Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum. Ben başka diyecek bir şey diyemiyorum. Bir de e, düzensiz satış fiyatı var. Adam şurada elli beş bin liraya, altmış beş bin liraya kıyma satıyor. Ben eti burada karkas altmış beş bin liraya kesiyorum. Bana buraya etin giriş karkas etin maliyeti altmış beş lira. Adam orada altmış beş bin liraya kıyma satıyor. Demiyor ki bu kıyma nasıl altmış beş bin liraya satılıyor? Bu ne oldu diyen yok. Düzensizlik var. Ne diyek? Yapacak bir şey yok. Mücadele diyor. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Ben otuz beş senedir buradayım. Daha hala mücadele diyorum. Günlük on iki saat çalışıyorum. Öyle iki saat üç saat değil. on iki saat full. Adam ha, işçi de bulamıyor. Çalışmaya işçi de yok. O da var. O da bir düzensizlik de var. İthalatla alakası yok. Yani ithalat tabii illaki ithal de geliyor da e, işçi masrafı. Her müesseseyi bir işçi etkiliyor. Bugün bir işçinin maliyeti on milyar lira her müesseseye. Asgari ücret de olsa kasabın, kasabı asgari ücret çalıştıramıyorsun ki. Bugün bir burada çalıştıran işçimizin maliyeti on milyar lira. Ben eğer geçip de şu tezgahımın başında durmayayım, ben acım. Sabahına yedide geliyorum, yedide akşama kadar on iki saat burayı bekliyorum. Beklemeyeyim acım. Bir tane adam tutsam, ha mecbur adamımız var, oğlumla beraber çalışıyorum ama fazla bir adam tutsam, ben de şuraya çekileyim oturayım desem acım. Allah yardımıyla gitgide kötüye gidiyor. Tabii yetkililere çağrım şu: yem fiyatını düşürsün. Et fiyatı düşer. Yem fiyatı düşmediği müddetçe et fiyatı düşmez. Hele hele ki şimdi işçi masrafı, elektrik, su, doğalgaz. Bugün hepsi mecbur ona yansıyacak buna, ete. Bu düşmediği müddetçe et fiyatı düşmez. Kimse beklemesin et fiyatının düşmesini.